Giresun'u kötüleyen şeyleri yazma. Bak ben şimdi biz kendi aramızda tartışıyoruz değerli arkadaşlar. Giresun'un aleyhine olan şeyleri genel basına taşımayın. Yani bu içimizde kalıyor. Kol kırılır yen içinde ya. Bu atalarımız bunu demiş ya. Bunu Dursun Ali Şahin demiyor. Değil mi? Giresun Valisi Dursun Giresun. Ali Şahin basın mensuplarını bu sözlerle uyardı. Vali uyarıyı yaparken kentte derme çatma teleferikle cenaze taşıma haberinin ulusal medyada yer almasına örnek gösterdi. Gazetecilere ilginç bir teklifte bulundu efendim mezarı bilmem teleferikte götürdüler. Delme çatma teleferikte cenazeyi karşıya geçirdiler. Ben iyi mi ettim be? Belki sen orada 3 puan aldın, 4 puan aldın veya 400 lira, 500 lira yapar. Ben vereyim o parayı sana da yazdırmazsan. Bu sözler üzerine valilik görevlileri Dursun Ali Şahin'i kameralar kayıtta canlı yayında izleyerek uyardı. Canlı yayınlarız. ...canlı yayınlarız. Olabilir. Canlı yayında mıyız? Ulan, <laughs> önceden haber verilen canlı yayında oldu. <laughs> ya. Allah Allah. Şimdi işin daha değişik oldu. Gözüm. <laughs> ...bizimkilerin de aklı sonradan geliyor... ...sana bakmasın... ...canlı yayındayız diye şimdi söylüyor... ...vali Şahin benzer bir olayı daha önce de yaşadığını anlattı... ...kendisinin getirdiği futbolcuları oynatmayan... Giresunspor Teknik Direktörünü... ...kameralar kayıtlarken eleştirdiğini... ...bu görüntülerin yayınlanmasından birkaç saat sonra... ...Teknik Direktörün istifa ettiğini söyledi... ...keşke daha önce deseydim... ...neyse... ...şimdi canlı yayındayız... ...bu zaten oldu bitti artık... ...yani olanla ölene çare bulunmaz... ...yalnız müdür bey sen onu önceden geleceksin söyleyeceksin